Evvel zaman içinde her tohum kendi yemişinin kalbinde. Zeytin ağaçlarının rüzgarla dans ettiği, kuş cıvıltılarının hiç eksik olmadığı bir köyde Victor adında bir çocuk yaşarmış. Köyün zeytin kokulu sokakları ve uçsuz bucaksız tarlalarında Victor kimsenin kurmadığı hayaller kurar, kimsenin aklına gelmeyen sorular sorar, kimsenin bulamadığı cevaplar ararmış. Bir de Victor her sabah uyanır uyanmaz komşusu Esime Nine'nin taş evinin kapısını tıklatırmış. Esime Nine gülen gözleriyle kapıyı araladığında Victor neşeyle bahçeye koşar ve sorarmış. Bugün ne yapacağız? Victor Esime Nine'ye her işinde yardım edermiş. Bazen inekleri sağar, bazen çapa yapar, bazen de sebzeleri sularmış. Bir gün yine bahçede çalışırken Esime Nine Victor'u yanına çağırmış ve avucundaki bal kabağı tohumunu göstererek anlatmaya başlamış. Victor, bu bir bal kabağı tohumu. Bu tohumu toprağa ekersek bize iki koca bal kabağı verecek. Al şimdi bunu bahçeye ek. Victor elindeki küçük tohumu özenle toprağa ekmiş, can suyunu vermiş ve başlamış beklemeye. Sabah bakıyor, bir şey yok. Öğlen bakıyor, bir şey yok. Akşam bakıyor, bir şey yok. Günler günleri kovalamış. Victor gidip gelip bal kabaklarının büyüyüp büyümediğine bakar olmuş. Günler, haftalar, hatta aylar geçmiş ama Victor'un ektiği tohum bir türlü bal kabağına dönüşmüyormuş. Bir sabah Victor, Esime Nine ineği sağarken dayanamayıp sormuş. Esime Nine, ben tohumu toprağa ekerken bir hata yaptım galiba. Baksana, aylar geçti ama hala bal kabağına dönüşmedi. Esime Nine gülümsemiş. Tohum sabır işidir Victor. Ektikten sonra tohum toprakta kök salıp kendine yer edinecek. Güneşle, rüzgarla, yağmurla beslenip büyüyecek. Mevsimi geldiğinde de bal kabağına dönüşecek. Peki bal kabağının mevsimi ne zaman? Sonbahar. Bal kabakları sonbaharı çok sever, demiş neşeyle Esime Nine. Victor sabırla sonbahar mevsiminin gelmesini ve nihayet tohumun bal kabağına dönüşeceği günü beklemiş. Günler günleri, aylar ayları kovalamış ve sonunda ağaçların dallarını saran sarı yapraklar sonbaharın ılık rüzgarlarıyla dalgalanmaya başlamış. Ve beklenen olmuş. Esime Nine'nin söylediği gibi iki koca bal kabağı vermiş tek bir tohum. Esime Nine bal kabaklarından birini Victor'a hediye etmiş. Victor mutlulukla bal kabağını evine götürüp annesine vermiş. Anne, bal kabağını kesince içinden çıkan tüm çekirdekleri bana verir misin?
Victor'un annesi büyük bir dikkatle kesmiş balkabağını ve tüm çekirdekleri Victor'a vermiş. Victor başlamış saymaya. bir, iki, üç, yüz bir, yüz iki, yüz üç, dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan dokuz, bin. Tam bin tane çekirdek. Victor saydığı balkabağı çekirdeklerini heybesine doldurup Esime ninenin evinin yolunu tutmuş. Öyle heyecanlanmış ki yolda yürürken önündeki taşı görmediği için ayağa takılıp düşmüş. Düşünce heybesindeki tohumların yarısı dereye dökülüvermiş. Victor üzülmüş üzülmesine ama elinde hala bir sürü tohum varmış. Esime ninenin evine geldiğinde heybesindeki tohumları gösterip bu tohumları tarlaya ekersek bütün köye yetecek kadar bal kabağımız olur demiş. Birlikte Esime ninenin tarlasına gitmişler. Esime nine elini usulca Victor'un omzuna koymuş. Victor tohumları saçarken kurda, kuşa, aşa demelisin. Neden? Çünkü Victor, bu tohumlarda kurdun da payı var, kuşun da. Onlar payını alınca kalanı bizim aşımız olacak demiş Esime nine. Victor elini heybesine atmış. Avucuna doldurduğu tohumları kurda, kuşa, aşa diyerek tarlaya saçmış. Bunu işiten kurtlar gelip kendi paylarını almışlar. Victor tekrar avucuna doldurduğu tohumları kurda, kuşa, aşa diyerek saçmış tarlaya. Bu defa kuşlar gelip kendi paylarını almışlar. Victor son kez avucunu doldurup tarlaya saçmış tohumları. Kurda, kuşa, aşa. Ve tüm tohumlar toprakta kendine yer bulmuş. Güneş açmış, rüzgar esmiş, yağmur yağmış. Tohumlar toprakta kök salmaya, büyüyüp birer bal kabağı olmaya başlamışlar. Günler günleri, aylar ayları kovalamış. Sonbahar geldiğinde Esime ninenin tarlası turuncuya bürünmüş. Victor ve Esime nine bal kabaklarını tek tek toplayıp tüm köye dağıtmış. Ertesi sabah köydeki her evin kapısında iki koca bal kabağı ve içlerinde toprağa ekebilecekleri binlerce tohum bekliyormuş. Bu masal burada bitmiş. Gökten üç bal kabağı düşmüş. Biri bu masalı okuyana, biri Esime nineye, biri de Victor'a. Peki bal kabağının çekirdeklerini ne yapsak acaba?